Dream Mutfağın Şeflerini sunar.
Genel izleyici.
Evet, mutfak şeflerine yine yeniden hoş geldiniz. En mutlu olduğumuz yer neresiydi? Mutfaktı. Ve sizinle buluşacağım orada. Muhteşem. Şimdi Musa Şef'in yanına gidiyorum ve başlıyoruz. Musa'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk Cüneyt Şef.
Nasılsın canım?
Teşekkür ederim.
Allah iyiliğini versin.
Sağ olun.
Mutfak hazır.
Hazırdır.
Malzemeler hazır.
Her şeyimiz hazır.
Peki ne yapacağız bugün?
Kuzu incik yapacağız bugün.
Madem ki hazır her şey, hadi o zaman gidip yapalım şu inciyi. Hadi gel. Evet, artık mutfaktayız ve Musa Şef'le beraberiz. Bir kere daha hoş geldin Musa'cığım.
Hoş bulduk Cüneyt Şef.
Evet, bugün ne yapıyoruz güzelim?
İncik yapıyoruz. Kuzu incik yapacağız.
Evet.
Kuzu inciğimiz var, süt kuzusu.
Evet.
Yanında havuç, kereviz, soğandan oluşan sebze grubumuz var. İlk önce mühürleyelim. Kızgın tava kullanacağız. Tavamız ben daha önce kızdırmıştım.
Evet, tavamızı ateşe koyduk.
Evet, koyduk.
İnciğimizi aldık.
Evet, inciğimizi hiçbir işlem yapmadan şöyle hafiften bir aldım.
Evet.
Direktmen yağ alayım oradan.
Bu arada doğramamı istediğin bir şey var mı? Senin için ne yapabilirim?
Havuçlardan başlayabiliriz.
Evet, havuçları nasıl doğramamı istiyorsun? Yuvarlak mı? Kare mi?
Ben size kare olabilir. Kare olabilir. İkiye bölelim, sonra kare yapalım.
Yes, okay.
Ben de biraz sap kereviz alayım bu arada. Soğanım var. Sarımsaklarım var. Şu şekilde. Evet. Yavaş yavaş burada mühürlememiz devam ediyor. Cüneyt Şef, şu anda ben bir tane yapıyorum ama bu yemeği 3-4 yani fazla sayılarda yapılıp aile yemekleri, toplu yemeklerde evimizde ağırlamalarda kullanabiliriz. İnciyi buraya alıyoruz. Tavamızın altını kıstık. Ben bu tavayı kullanmaya devam etmek istiyorum.
Evet.
Hemen aromayı daha böyle ön plana çıkarmak için aynı anda soğanımızı, sarımsağımızı, havucumuzu şöyle içerisine atıyoruz.
Evet.
Bütün sebzelerimizi burada birleştiriyoruz.
Taze baharatlarım var. Neyim var? Kekim var, dağ kekiklerim. Şöyle bir iki tane dağ kekiğimden alıyorum içerisine. Ondan sonra fesleğenlerim yine. Fesleğenlerimi doğramıyorum, ezmiyorum onları.
Evet.
Yaprak yaprak. Hatta şöyle aromasını biraz daha çıkartalım.
Of, çok güzel.
O şekilde.
Evet. Bu da bir metot. Bu önemli bir şey.
Defne yaprağı kuzuya çok yakıştığını düşünüyorum, kullanıyorum.
Yakışır. Biberiye istiyor musun? Evet, aldım.
Olur, çok iyi olur, çok da iyi olur.
Şöyle bir tane böyle mi atayım?
Lütfen siz atın. Fark bütün atabilir, sıkıntı yok.
Attım. Bir tane biberiye attık.
Attık, attık. Tane karabiberleri ben bütün kullanıyorum. Çünkü en sonunda sosu çekeceğimiz için süzdüreceğiz. Bir sıkıntı olmaz. Tuzumuz var. Bir miktar şöyle yağımızdan ilave ediyorum. Burada maydanoz saplarından, kök sebzelerden olan bir sebze suyumuz var. Sebze suyumuzdan şöyle incin üzerini bir tık gelecek kadar, zaten inciyi geçirmeyeceğiz. Şu şekilde suyunu verip folyomuzu çekip fırınımıza atacağız. 2 saat 20 dakika yaklaşık 180 derece uygulayacağız.
Etimizi fırına gönderdik. Şimdi şehriye pilavımızı yapmaya başlıyoruz. Bu şehriye pilavını biraz risotto tipi yapıyoruz. Yani bildiğimiz pilav gibi değil.
Evet, biraz sıvı yağ koydum. Biraz da tereyağı.
Tereyağı.
Şimdi burada şehrimin, kullanacağım şehriye mesela bu yemek için bir bardak su bardağı yeterli. Öyle düşünürsek bunun yarısını kullanacağım. İlk önce yarısını kavurup böyle biraz pembeleştireceğim. Yarım soğanımızı alalım. Soğanımızı, ince doğradığımız soğanımızı ilave ediyoruz. Cüneyt Usta, evet, dediğim gibi ikinci parti arpa şehriyemi de ekliyorum. Bu sefer artık tamam. Fazla karamelize keseceğim.
Evet.
Burada yine şurada hazır kekiklerimiz kullanalım.
Biraz daha taze malzemelerden ilave ediyoruz.
Evet. Bunları sonra evet rozmarimizden alalım, biberimizden alalım.
Al güzelim.
Şu şekilde. Şimdi artık suyumuzu verip normal pilav yapar gibi çok aşırı su vermiyoruz. Biraz bunu yavaş yavaş tutturacağız. Vereceğiz suyunu.
Evet.
Şehriyelerimiz demlensin. Yan tarafa alıyorum. Sosa geçeceğiz. Sosu ilk önce anlatmam gerekiyor.
Evet baba.
Şöyle bir şey. Burada sosumuz var. Ben bu sosu nasıl yaptım? Biraz önce fırına kuzu inciklerimizi atarken biliyorsun sebzeler, etin suyu falan. Onlar en son inciğimizi bir kenara alacağız, formatlayacağız. Diğer sebzeleri ve o suyu çekeceğiz. Bir mikserden veyahut da el blenderdan çektikten sonra böyle bir sos geliyor. Bu sosu kullanmadan önce süzdüreceğiz tabii. Süzdürdükten sonra böyle bir sosumuz var. Bu sosu birçok şimdi yemeğin birkaç aşamasında kullanacağız.
Evet.
Yani böyle bir et suyu diyelim buna.
Evet.
Hafiften demiglasımsı bir olay. Sosumuz için ne kullanacağız? Kayın mantarı var. İki tane de kültür mantarı alalım şöyle. Bıçak vurmayalım buna. Şu şekilde.
Evet, çok iyi.
Şöyle şöyle.
Şöyle elimizle.
Yani zaten mümkün olduğu kadar bu tip şeyleri bıçakla doğramamak lazım.
Aynen aynen. Burada hemen sarımsağımızdan yine iri şöyle ezdik. Sarımsak atalım bir tane içerisine. Buradan yine el yordamıyla fesleğen atıyorum içerisine, yaprak. Biraz buradan frenk soğan alıyorum. Biraz maydanoz. Burada bir tane yaklaşık bire yakın bir tane domatesimiz var. Hepsini kullanmayacağım. Domateslerimiz de son biraz domateslerin görünmesini istiyorum. O yüzden önceden atmadım. Biraz ölmesin, evet.
Evet, ölmesin.
Hep diyoruz ya. İncikten kalan, işte süzdürdüğümüz, kalacak olan sosumuzda ben önceden hazırlamıştım. Buraya biraz
Çok az bir şey koydun.
sulandıracağım.
Evet. O kadar yetiyor.
Ya kontrollü biraz daha koyacağız.
Evet, bence de biraz ister gibi.
Yetmedi, evet, evet.
Evet.
Şöyle hepsini kullanayım. Zaten koyu bir sos bu.
Evet.
Bunu sebze suyuyla tekrar üzerine ilave edelim. Sosumuza biraz tuz,
Tuzumuzu atalım. Karabiber.
karabiber çekiyorum.
Karabiber.
Şimdi bunu bitirdik.
Aldık.
Burada bu da demlenmeye başlasın. Demleniyor.
Evet.
Kuzu inciklerimiz pişti. Bunlar artık gelsin.
Haydi gelsin bakalım. Ben de merak ediyorum nasıl bir şey oldu. Kesinlikle güzel oldu da. Ama yine görmek isterim.
Evet.
Evet. Çok güzel.
Evet, şimdi benim gıdaya uygun bir poşetim var burada. Buzdolabı, fırın pişirme poşeti de olabilir. Kasap poşeti de olabilir. Şöyle bir şekilde.
Koyduk.
Evet, gördüğün gibi yani incik pişmiş. Böyle bir elma şekeri şekli alacak. Kemik şöyle çıkabilir. Şu şekilde, evet.
Çıksın zaten. Evet, çıksın zaten.
Bunu bu şekilde atıyoruz şimdi dolaba.
Dolaba biraz koyuyoruz. Birazcık 5-10 dakika dolapta tutarsak iyi olacak.
Tamam.
İnciğimiz bakalım ne? Oo!
Bu şekle geldi.
Eline sağlık Musam.
Oradan
Ya çok şık oldu ya. Lollipop gibi yesem mi abi ben bunu? Ay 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 ay.
şimdi burada tereyağımız var.
Evet.
Hafiften oda sıcaklığında erimiş. Bu tereyağını biraz önce kullandığımız sostan yine dedim ya birkaç yerde kullanacağız. O sostan karıştırdım içerisine.
Okey.
Şimdi üzerine şu şekilde
Tereyağımızı sürdük.
bunu tekrar şu şekilde bir tepsimize alıyoruz. Altına şuradaki sebze suyumuzdan biraz daha kullanalım. Bu sefer 200 derece fırında 5 dakika kızartıyoruz. Dışı tandır kıvamında, içi o yumuşaklığını falan kaybetmeyecek şekilde.
Allah.
Kıpkırmızı bir görüntüyle.
Ben tahmin edebiliyorum onu şimdi.
Evet.
Evet. Şimdi sosumuzu son aşamasını tamamlıyoruz. Flek soğanlarımız ve maydanozumuzu ilave ediyoruz. Şehriyemizi bağlamaya başlıyoruz.
Evet. Evet. Çok az bir tereyağı koyduk.
Tereyağımı. Evet.
Parmesan koyuyoruz.
Toz parmesanım var.
Artık şehriyemizin bağlanması tamamlanıyor. Öyle bir bağlayacağız ki bizden ayrılmasın. <laughs>
Şuradan.
Şehriye pilavımızı koyduk. Evet, artık hemen kalkın lütfen, bu güzel yemeği hem kendinize hem misafirlerinize yapın. Gerçekten yapın ya, yapın ya. Gel benim aşkım, gel canımın içi. Tut güzelim. Yapın, yapın, yapın. Hoşça kal diyorum. Ya. Tamam, şey yapıyorum abi, sen merak etme Bora. Yine bugün sizlerle beraber. Abi bir şey orada da oluyor, istediğim gibi olmuyor ya abi. Ama yine az oldu. Ama tık tık oldu yine, olmadı. Abi orayı pıft yapamadık ya. Niye oldu ki ya? Şimdi mutfakta aslında iyiydi la. Ha.
Dream, Mutfağın Şeflerini sundu.